Yunus Emre'yi Anma Haftası münasebetiyle düzenlenen Yunus Emre'nin eserleri ve hayatının konu edildiği programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Teşekkürler ediyoruz. Tasavvuf ehli ve Anadolu ereni Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli'nin kapısından yola çıkarak içinde başlattığı hoşgörü ve yaratan, yaratılan aşkı ile Tapduk Emre kapısına varmış, oradan pişip, yanıp, olmuş olmak üzere yollara revan olmuş. Aldığı manevi mertebeyle adı ülke sınırlarını aşmıştır. Anadolu'da Türkçe şiirin öncüsü olan mutasavvıf ve filozof, Anadolu'da yaşamış halk şairi olan Yunus Emre'nin anılacağı programımızı keyifle izleyeceğinizi umuyoruz ve alkışlarınızla gecemizin açılış konuşmalarını yapmak üzere Başkan Vekilimiz Sayın Dilaver Atay'ı mikrofona davet ediyoruz.
Sayın Valim, değerli misafirler, Yunus Emre'nin anıldığı bu anlamlı haftada sizlerle beraber olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek isterim. Sadece yaşadığı devrin değil, çağımız ve gelecek yüzyılların da ışık kaynağı, Eskişehir'imizin yetiştirdiği Yunus Emre'yi, Yunus Emre Kültür ve Sanat Haftası'nda siz değerli hemşerilerimizle çeşitli etkinlik, etkinliklerle anıyoruz. Bu anlamlı haftada Yunus Emre'nin hayatını, düşüncelerini, değerlerini doğru bir biçimde anlamalıyız. Gerçekleştirilen etkinliklerle Yunus Emre'yi sadece bu hafta değil, bütün yıl boyunca herkese anlatmalıyız. Yunus Emre'yi yoğun bir şekilde andığımız ve çeşitli etkinlikler düzenlediğimiz bu haftada Odunpazarı, Odunpazarı Belediye'miz tarafından hazırlanan Yunus Emre Türküleri konserini hazırlayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve Odunpazarı Belediye Başkanımız Avukat Kazım Kurt'un selamlarını getirerek hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan Vekilimize teşekkürler ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, programımıza gelen mesajları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yunus Emre Türküleri konserinize, nazik davetinize teşekkür ederim. Konsere katılan tüm konuklara sağlıklı ve mutlu günler dilerim diyorlar. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen.
Teşekkürler ediyoruz. Şef Ferdi CANSIZ yönetiminde gerçekleştirilen Yunus Emre Türküleri konseri için yaptığınız nazik davetinize çok teşekkür ederim. Daha önceden planlanmış yoğun programı nedeniyle aranızda olamayacağımı bildiririm. Etkinliğinizin başarılı geçmesini diliyor, tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum diyorlar. Tepebaşı Belediye Başkanı Sayın Doktor Ahmet Ataç. Belirttiğiniz tarihte Türkiye Kent Konseyi Platformu toplantısı için şehir dışında olduğumuzdan dolayı aranızda bulunamayacağız. Nazik davetiniz için teşekkür eder. Yunus Emre Türküleri gecesinde sizlere başarılar dileriz diyorlar. Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı Sayın Hasan Atak. Teşekkürler ediyoruz. Aynı güzide alkışlarınızla topluluğumuzu sahneye davet etmek istiyoruz. Değerli konuklarımız, bir kuvvetli alkışla Şef Ferdi CANSIZ için lütfen. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaradılanı hoş gördük, yaradandan ötürü. Hacı Bektaş Veli, Horasan diyarından Rum'a, Anadolu'ya gelip yerleştikten sonra veliliği ve kerametleri etrafa yayıldı dostlar. Her taraftan müritleri ve sevenleri gelmeye, büyük meclisler kurulmaya başlandı. Fakir halli kimseler de gelir, ondan nasip alır, sonra giderlerdi. O zaman Sivrihisar'ın kuzey tarafında Sarıköy denen yerde Yunus derler bir kimse var idi. Gayet fakir halli olup ekincilik ederdi. Bir vakit kıtlık oldu. Ekinden bir nesne hasıl olmadı. Yunus, Hacı Bektaş'ın güzel özelliklerini işitti. Hiç kimsenin bu kapıdan boş dönmemesi onu da umutlandırmıştı. Oraya gidip biraz buğday istemeyi düşündü. Çünkü ailesi çok zor durumdaydı. Eli boş gitmek istemedi. Öküzünün ardına dağdan alıç topladı, yükleyip Suluca Karahöyük'e doğru yola çıktı.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Yunus, Sulucakarahöyük'e varınca Hacı Bektaş Veli dergahında sevgiyle karşılandı. İstediğinin ne olduğu soruldu. Getirdiği alıçları sunup, ben bir fakir kimseyim. Bu yıl ekinimden bir nesne alamadım. Ümidim odur ki bana buğday veresiniz dedi. Hacı Bektaş'ın yakınları Yunus'a çorba ikram ettiler, alıcından yediler. Biraz dinlen, istediğini hünkâra arz ederiz dediler. Yunus birkaç gün orada eğlendi. Daha sonra dilediği Hacı Bektaş Veli'ye arz edildi. O da sorun bakalım ne ister, buğday mı, erenler nefesi mi verelim? Sordular. Yunus, ben nefesi neyleyim, bana buğday gerek diye cevap verdi. Yunus'un cevabını Hacı Bektaş'a bildirdiler. Hünkâr, varın Yunus'a söyleyin, alıcının her tanesi için iki nefes verelim dedi. Yunus, ailem ve çocuklarım var. Nefes karın doyurmaz. Lütfederse bana buğday versinler dedi. Bu sözü Hacı Bektaş'a arz eylediler. Bu defa varın söyleyin, alıcının her çekirdeği başına on nefes verelim. Yunus bu söze karşılık yine, ben nefesi neyleyim, çoluğum çocuğum var ve açlar, bana buğday gerek. Nefese razı olmadı. Hacı Bektaş dilediği kadar buğday verilmesini kendisine emretti. Dervişler buğdayı Yunus'un kağnısına yüklediler. Yunus veda edip yola koyuldu. Fakat aklı başına gelince şöyle düşündü. Ulu bir kişinin huzuruna vardım. Bana nasip sundular, alıcımın her çekirdeği başına on nefes verdiler, razı olmadım. Ne olmayacak işler ettim, ben yanlış yaptım. Şimdi bu buğday birkaç gün içinde tükenir, nefes ise ölünceye kadar yetecektir. Ola ki himmet ettikleri nasibi versinler diyerek geri dönmeye karar verdi. Hacı Bektaş dergahına geri döndüğünde ise nasibinin Tapduk Emre'ye verildiği söylendi.
Benim adım dertli dolan, suyum akar yalan yalan. Benim adım dertli dolan, suyum akar yalan yalan. Böyle emreylemiş çala, derdim vardı inilerim. Böyle emreylemiş çala, derdim vardı inilerim.